Adamın işi her gün farklı kadınlarla uyumaktı ve ayda 100 bin dolar kazanıyordu. Eğer bir müşteri özel bir hizmet talep ederse her zaman mesafesini korurdu. İş sırasında asla uykuya dalamazdı ve bir müşteri uykuya daldığında hemen oradan ayrılmak zorundaydı. Olağanüstü bir çalışandı çünkü tuttuğu her müşteri 5 dakika içinde uykuya dalardı. Bir gün kariyerini değiştirecek bir müşteriyle karşılaştı. Kadın 4 saatlik bir hizmet için onu tutmuştu. Kadın uyurken ondan yan dönmesini ve uykuya dalmasına yardımcı olmaya çalışmasını istedi ancak kadın bilinçli bir şekilde ona yaklaştı. Adam aralarına bir yastık koyarak sınır koydu ve onu itti. Biraz tütsü yaktıktan sonra kadına bir göz maskesi taktı ve onu uyutmaya başladı. Ancak beklemediği bir şey oldu. İlk kez bir müşterinin evinde uykuya daldı. Bu şirket kurallarını ihlal etmişti. Kadından özür diledikten sonra hemen şirkete geri döndü. Şaşırtıcı bir şekilde patronu ona kızmadı, hatta onu övdü. Kadın adama 5 yıldızlı bir değerlendirme vermiş ve hizmet sözleşmesini bir ay daha uzatmıştı. Ertesi ay boyunca her gece onun yanında kaldı. Birlikte geçirdikleri zaman içinde adam kadının 10 yıllık erkek arkadaşından yeni ayrıldığını öğrendi. Tüm çalışma yılları boyunca hiç bu kadar kırılgan bir kadın görmemişti. Soğuk ve duygusuz tutumu değişmeye başladı. Diğer müşterilere hizmet ederken kadının durumunu gözlemliyordu. Sözleşmenin son gecesinde kadın ona bir yemek hazırladı ve ona bir ziyafet sundu. Adam derinden etkilenmişti. Yediler ve sohbet ettiler. Ancak kısa süre sonra sözleşme sona erdi. Adam işini bırakmaya karar verdi ve ona bir buket çiçekle gitti. Ancak asansör doluydu. Bu yüzden merdivenleri kullanmak zorunda kaldı. Kadının katına ulaştığında kadının eski erkek arkadaşından bir evlilik teklifi kabul ettiğini öğrendi. İşte o zaman kendisinin sadece bir aptal olduğunu fark etti.